Ve Müslümanlara şöyle haykırdı. Müslümanlar bir günlük sigara parasını bize gönderseydi Rusya'yı haritadan silerdim. Onlar Allah ve Resul davasına boynum feda olsun diyerek çıktılar. Ve bu dönemde İslam'ı bitirdik diyen insanlar çıktı. Ama şu ayetten habersizlerdi. Onlar kerih görse de, kafirler, müşrikler istemese de Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacaktır. Allah Azze ve Celle bizi kardeş ilan etti ya. İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün müminler kardeştir. El muslimu ehul müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Aynı anneden doğmuş olan iki kardeşin kardeşliğinden daha üstündür ümmet kardeşliği. İki kardeşin birbirine olan bağından daha kuvvetlidir. Çünkü bizi Allah Azze ve Celle kardeş ilan etti. El ümmetu el validetu. Anne. Anne manası. Üm kavramıyla alakası vardır. Birinci mana bu. İkinci mana el ümmetu iki nokta üst üste. Cemaatun minen nas ya'işune fi vatanin vahidin. Cemaatun minen nas. İnsanlardan bir topluluk, insanlar topluluğu diyor. Ya'işune yaşıyorlar fi vatanin vahidin. Tek bir vatanda yaşayan insanlar topluluğuna denir. Burada topluluk manası. Musa Aleyhisselam Mısır'da Medyen kuyularının yanına geliyor. Şuayb Aleyhisselam'ın iki kızı geride on bekliyor. Erkek çobanlar kuyunun başında hayvanlarını suluyor. Allah Azze ve Celle bu sahneyi anlatıyor bize Kasas suresinde. وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ اُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْكُونَ. Ümmeten dedi, gördün mü? وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ. Ne zaman ki Musa Aleyhisselam Medyen kuyularının yanına geldi. Orada insanlardan bir topluluk gördü. Erkek çobanlar hayvanlarını suluyor. İleride de iki tane kız gördü. Şuayb Aleyhisselam'ın kızları. İlerideler. Bakın erkeklerin içine karışmıyorlar. Kuranı Kerim'de haremlik selamla delil olan ayetlerden biri. Şuayb Aleyhisselam'ın iki kızı ileride bekliyor. Musa Aleyhisselam onlara diyor ki uzaktan, sizin ya durumunuz nedir, derdiniz nedir, siz niye orada bekliyorsunuz? Biz o çobanların oradan gitmelerini bekliyoruz. Onlar gittikten sonra biz hayvanlarımızı sulayacağız. Ve ebuna şeyhun kebir. Babamız çok yaşlı. Babaları Şuayb Aleyhisselam yaşlı olduğu için hayvanlara o kızları bakıyor, suyun yanına getiriyor, onları suluyor vesaire. Orada işte bak ümmet kelimesi geçti ayette, topluluk demek. Ümmetin topluluk manası var. Ragib el-İsfahani, bu ismi unutmayın. Müfredat isimli eseri vardır. Kuranı Kerim'deki fiilleri açıklıyor, anlatıyor. Şu fiil bu demek, şunun bu manası var. Büyük bir nahiv alimi, lugat alimi. Ragib el-İsfahani. Bu ismi unutmayalım. Medreselerimizde, raflarda bu kitap vardır. Müfredat isimli bir eser. Şöyle kalınlıkta Arapça bir kitap. Zehebe ne demek? Ümmet ne demek? Ceale ne demek? Halaka ne demek? Fiiller. Bunlar hakkında konuşuyor, anlatıyor. Şimdi diyor ki o, dinun vahid, zamanun vahid, mekanun vahid. Tek bir dine inanan, tek bir mekanda yaşayan, tek bir zamanda dönemde yaşayan insanlar topluluğudur diyor. Ümmetin tarifine devam ediyoruz. Topluluk manası var. İki yaptı değil mi? Üç. İslam çatısı altında toplanan rengi, coğrafyası, dili ne olursa olsun Allah ve Resul davasına gönül vermiş insanlar topluluğudur. İslam bir çatı, o çatının altında toplanan doğusundan, batısından, kuzeyinden, gününden, Kürdü, Lazı, Çerkezi, hepsi sevgi merkezi. O çatının altında toplanan insanlar topluluğu. Üç oldu. Dört. Şimdi topluluktan özele doğru geliyoruz. Topluluğun içinden özel bir bölüm. Topluluğun içinden özel bir grup. Şu ayeti hepiniz bilirsiniz. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, içinizden hayra davet eden, kötülüklerden nehyeden bir topluluk bulunsun. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ. Geldi mi ümmet de burada ayette bak. Bu da farklı bir ayet. Ümmet geldi mi ayette? Evet. Şimdi çatının içine giren, altına girenler Allah Azze ve Celle'ye iman etmiş, ahiret gününe iman etmiş, peygambere iman etmiş. İnsanlar topluluk dedik. Ama o topluluğun içinden özel bir grup. Bak şimdi özel bir grup. Herkes emri bil maruf nehyanil münker yapabilir mi? Herkes bildiğinin hocasıdır. Yani Mahmud Efendi Hazretleri diyor ki Kuddise Sırruhu, namaz kılmayan bir adama namaz kıl diyemez misiniz? Oruç tutmayan bir adama oruç tut diyemez misiniz? İçki içen bir adama abi Allah bunu yasaklamış, bu haramdır diyemez misiniz? Küfürlü konuşan, uygunsuz konuşan, gıybet yapan bir kimseye abi Allah Azze ve Celle bu dili bize zikredelim diye verdi. Küfretmeyelim, dedikodu gıybet yapmayalım, ara bozuculuk yapmayalım lütfen abi diyemez misiniz? Bunun için allame olmanıza gerek yok ki. Herkes yapabilir ama aynı zamanda herkes yapamaz. Nasıl? Bunun usulü var, erkanı var. Tebessüm gerekiyor, ilim gerekiyor. İnsanlara nasıl anlatacaksın? Bir gençle karşılaştın, nasıl anlatacaksın? Konuya nasıl giriş yapacaksın? Mevzuyu nasıl bağlayacaksın? Nasıl hazır cevap olacaksın? Bunun için de ilme gerek var kıymetli abilerim. Şimdi kalabalık topluluğun içinde özel bir grup. Gördünüz mü? Özel bir grup. Daha da aşağı indiriyoruz. Allah Azze ve Celle Nahil suresinde buyurdu ki İnne İbrahim'e kâne ummeten. Geldi mi şimdi ayette? Ebu Bekir abi ümmet geldi mi ayette bak. Bak gene geldi. altmış dört ayetin sadece şu an üçünü okudum size. üç dört ayet okuduk şu an. Bak hepsinde, hepsinde ümmet geçiyor. Şimdi Allah-u Teala İbrahim Aleyhisselam anlatıyor. İnne İbrahim'e kâne ümmeten. İbrahim Aleyhisselam tek başına bir ümmetti diyor. Kıymetli abilerim, genç kardeşlerim, meseleyi anlayabiliyor musunuz? Topluluktan aldık.
Anne manası var dedik. Topluluk manası var. İslam çatısı altında toplanan bütün insanlar topluluğu. Daha sonra o genel topluluğun içinden özel bir topluluk. Daha sonra teke indirdik. İnne İbrahim'e ümmeten. İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti. Öyle mücadele etti ki kavmiyle mücadele etmesini biliyorsunuz. Putları kırmasını biliyorsunuz. Daha sonra oğlu İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe-i Muazzama'yı tamir etmesi, Allah'ın emrine tam teslim olması. Kurban hadisesi, yakın zamanda bu ayetleri hep dinlediniz Kurban Bayramı'ndan önce. Oğlu İsmail Aleyhisselam'ı Allah'ın emrine uygun bir şekilde görmüş olduğu o rüyalar Allah'ın emriyle yatırması, imtihanlar. Daha sonra Rabbimiz Azze ve Celle buyurdu ki Nisa suresinde وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah Azze ve Celle İbrahim'i dost edindi. Nasıl dost edindi kıymetli abilerim? Bir baksanıza. Mücadelesine bir bakın. İnne İbrahim'e kâne ümmeten. İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti. Bak, bazı insanlar çıkabilir, tek başına ümmet olabilir. Ümmetin sustuğu bir zamanda, ümmetin vazifelerini terk ettiği bir zamanda Allah Azze ve Celle bir takım insanları çıkartır, onlar tek başına bir ümmet olur. Kafkasya dağlarında biz bunu Şeyh Şamil'den görüyoruz. Ümmetin her şeyi terk ettiği zamanda dünyanın en güçlü donanmalarından birine sahip olan Ruslara karşı kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice az topluluklar vardır ki Allah'ın yardımıyla, Allah'ın izniyle sayı bakımından kendilerinden fazla olan topluluklara karşı galip gelmişlerdir. Dünyanın en güçlü donanmalarından biri olan Rus donanmasına karşı bir avuç mücahitle otuz yıl mücadele etmiştir. Davasından dönmemiştir. Kuranı Kerim'ini, namusunu, bayrağını, vatanını satmamıştır. Ve Kafkas dağlarında tek başına bir ümmet olmuştur. Salihlerden bir zat der ki, himmeti milleti olan, himmeti ümmet olan bir kimse tek başına ümmettir. Tek başına ümmet olanlardan bir zat görüyoruz. Libya çöllerine bakıyoruz. Çöl kaplanı dediğimiz Ömer Muhtar. Allah Azze ve Celle şefaatine nail eylesin. Dünyanın en güçlü donanmalarından birine sahip olan İtalyan donanmasına karşı yirmi yıl mücadele etmiş. Teslim olmamış. Ya savaşırız ya ölürüz demiş. Çünkü İslam geriye kaçmaz. Ben peygamberimden şu hadisi öğrendim diyor. Ben hadis kitaplarında şu hadisi okudum diyor. El İslam'ı ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam en üstündür. İslam'ın üstünde bir üstünlük yoktur. İtalyanlara karşı bir avuç mücahitle silah yok, tankı yok, İtalyanlar gibi uçakları yok. Libya çöllerine girdikleri zaman İtalyan ordusu yukarıdan bombalıyor, alttan tanklarla geliyor, ağır makineli silahlarla. Çöl kaplanı Ömer Muhtar bir avuç mücahitle yirmi yıl vatanını, Kur'an'ını, davasını savundu. Tek başına ümmet oldu. İnne İbrahim'e kâne ümmeten ayetini anlayabiliyor musunuz? İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti. Bir takım insanlar çıkar, kendi başına ümmet olur. iki bin altı yılında şehit olan Şeyh Şamil'in dedesi gibi Şeyh Şamil'in izinden giden Şamil Basayev Efendi Hazretleri Mahmud Efendi Hazretleri ona bir tesbih göndermişti. Boynunda taşıyordu tesbihi. Alnında La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılıydı. Teslim olmadı. Ve o da şehadete yürüdü. Ve Müslümanlara şöyle haykırdı. Müslümanlar bir günlük sigara parasını bize gönderseydi Rusya'yı haritadan silerdim. Kendi başına bir ümmet oldu. İnne İbrahim'e kâne ümmeten. İbrahim Aleyhisselam kendi başına bir ümmet ayetini anlayabiliyor musunuz? Allah Azze ve Celle bir takım insanları çıkarır. Onlar kendi coğrafyasında, kendi vatanında, kendi bölgesinde, kendi memleketinde tek başına ümmet olabilir. Tekerlekli sandalyesine mahkum olduğu halde kırk yıldan fazla bir süre İsrail'i titreten Şeyh Ahmet Yasin, Filistin davasının kendi başına bir ümmetidir. Tek başına bir isimdir, tek başına bir ümmettir. Tekerlekli sandalyede olmasına rağmen İsrail'i titretmiş, iki bin dört yılında bir sabah namazı çıkışında üç askeri helikopter tarafından bombalara tutulmuş Şeyh Ahmet Yasin kendi başına bir ümmetti. Ve bu ümmeti Allah'a şikayet etti. Ya Rabbi, güçlü bir hatip değilim ki konuştuğum zaman insanları sokağa dökeyim. Güçlü bir yazar değilim ki kalemlerimle yazayım. Boynu tutmuyor, eli tutmuyor, ayağı tutmuyor. Ama Allah Azze ve Celle ona öyle bir heybet vermiş ki İsrail'i titretiyor. Kendi başına bir ümmet. Medreselerin, tekkelerin, zaviyelerin kapatıldığı bir dönemde, ulemanın, evliyanın dar ağacına, dar ağacına çıkarıldığı bir dönemde, Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, kurun dar ağaçlarını üç ayaklı idam sehpasının yağlı urganına, Necip Fazıl'ın boynu Allah ve Resul davası uğruna feda olsun. Ulema ipe giderken, evliya ipe giderken onlar Allah ve Resul davasına boynum feda olsun diyerek çıktılar. Ve bu dönemde İslam'ı bitirdik diyen insanlar çıktı. Kur'an'ı da tarihe gömeceğiz diyen insanlar çıktı. Halifeyi tahttan indirdik, Kur'an'ı da indireceğiz diyen insanlar çıktı. İslam harflerini kaldıran, hilafeti kaldıran insanlar çıktı. İslam dediği, denildiği zaman da aklıma çorap kokusu geliyor diyerek İslam'la dalga geçen, İslam'ın izzetiyle, şerefiyle, güzelliğiyle, temizliğiyle dalga geçen insanlar İslam'ı yok edebileceklerini zannettiler. Ama şu ayetten habersizlerdi. Onlar kerih görse de, kafirler, müşrikler istemese de Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacaktır. İşte öyle bir dönemde, bitti, İslam bitti denilen bir dönemde Allah Azze ve Celle tek başına ümmet olan Mahmud Efendi Hazretleri gibi bir zat çıkarıyor. Peygamberin dört binden fazla sünneti var. Üçünü terk edersen peşimden gelmeyin diyen bir zat. Medreseleri açmış, İslam harflerini öğretmiş, sessiz bir devrim gerçekleştirmiş. Mahmud Efendi Hazretleri, Allah için söyleyin, tek başına bir ümmet değil miydi?
Ümmetin yapması gereken ilmi faaliyetleri, bütün ümmetin yapması gereken medrese faaliyetleri, tekke faaliyetini, hanımların cilbabını, cilbab ayetini, erkeklerin sünnet seneye olan bağlılığını bütün ümmet yapması gerekmiyor muydu? Bir zat çıkıyor, tek başına bir ümmet oluyor. Kıymetli kardeşlerim, bu meseleler kolay değil. Bazı insanlar çıkar tek başına ümmet. Bunlardan biri rahmetli Abdülmetin hocamız. Gezmediği köy, kasaba, il, ilçe kalmamış. Halbuki belki binlerce hocanın yaptığını yapıyor. Çünkü o şeyhi olan, üstadı olan Mahmud Efendi Hazretlerinden şu cümleyi iyi ezberlemişti. Bir hoca yüz bin televizyondan daha tesirlidir. Bir hoca yüz bin televizyondan daha tesirlidir. Bazı insanlar çıkar, tek başına ümmet olur. Evet, sanki onlar yola çıktığı zaman kutlu yolda, mübarek yolda, İslam yolunda, peygamber yolunda yürürken sanki şöyle diyorlar. Kör dünyanın göbeğine hak yol İslam yazacağız. Kuşların göz bebeğine hak yol İslam yazacağız. Herkes duyacak, bilecek. Saklanmaz gayrı bu gerçek. Yaprak yaprak, çiçek çiçek, hak yol İslam yazacağız. Onlar bu duygularla yola yürüdüler. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir, gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir diyerek yürüdüler. Hiçbir şekilde geri dönmediler. Ve bedel ödediler. Bedel ödediler. Onlar tek başına ümmet oldu. İşte Evliyaullah'tan bir zatın dediği şu sözü anlayabiliyor musunuz? Himmeti milleti olan, himmeti ümmet olan bir kimse tek başına bir ümmettir.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.